Efendim, bugün sizlere tarihte eşi benzeri görülmemiş, yaşanmış bir hikaye anlatacağım. Çelebi Mehmet Ankara Savaşı'ndan sonra oğlu Murat'la beraber iki takım kurar. Ve bu iki takım Türklerin bilinen en eski savaş sporu olan cirit yaparlar. Ve sürekli müsabaka yaparlar. İşte burada önemlisi bu iki takımın ismi. Çelebi Mehmet'in tuttuğu takıma Bamyacılar deniliyor. Oğlu Murat'a da Lahanacılar. Bugün bu bamyanın ne kadar önemli bir şey olduğunu görmüş olacağız. Hem de bamya çorbası yapacağız. Bu lahanacılar ve bamyacılar takımı o kadar uzun süre mücadele ediyor ve artık o hale geliyor ki Enderun'daki ağalar, vezirler, veziri azamlar, padişahlar, şehzadeler iki takımın koyu birer taraftarı oluyor. İşte bugün biz o muhteşem sebze bamyayı yapacağız çorba olarak. Şimdi ben burada sizin için bir yarım saat önce sıcak suda bamyamı haşladım. Yani suyu soğudu. Burada görebilirsiniz, ipe bağlı. Ve malzemelerimizi sayıp kuzu, hafif yağlı kuzu eti. Erkek eti olursa daha lezzetli olur. Makbul olan biraz küçük olacak, bamyayla kaşığa gelecek. Domates salçası, ev yapımı biber salçası, bu önemli. Tereyağı, zeytinyağı, limon veya arzu edenler için limon tuzu, ki ben limonla limon tuzunu beraber kullanıp tuz ve beyaz soğan, bu önemli bir şey. Şimdi bamya yapmanın bir de püf noktası var. Bamya dikenli biraz bir sebze biliyorsunuz. Bazıları maalesef ki bamyayı böyle olduğu gibi haşlıyor. Sonra yemeği yiyorken o içindeki küçük tüyler, ya ben onlara diken diyorum, dikenler damağa geliyor. Bunu çözmenin çok basit bir püf noktası var. İlk bir havlunun arasına alıyoruz bamyalarımızı. Şu şekilde yapıyoruz.
Biraz daha gitmesini istiyorsak bu şekilde kırmadan, tabii bu önemli bir şey. Ve şimdi bütün tüyleri gitmiş oldu bamyanın. Dikenleri ve ben haşlamayı böyle yaptım. Görüyor musunuz? Eğer bunları almazsak damağımıza gelir ve yemeğin nefaseti gider. Evet, bunu şöyle koyalım ve hemen yemeğimize başlayalım. Ben sürekli bakır tencere tercih etmemdeki sebep şudur. Bakır iletken oluyor ve bütün ısıyı aynı anda yere veriyor ve yemeğin lezzetini inanın %100 değiştiriyor. Şöyle tereyağımızı atalım. Ben biraz tereyağını seviyorum. Tereyağı ile beraber zeytinyağını da koyun ki tereyağımız yanmasın. Tereyağı biliyorsunuz daha çabuk yanan bir şey. Yağ daha doğrusu. Ve başlıyoruz bamya çorbasına. Şimdi çok ilginç bir şey var, ben size söyleyeyim. Bu bamyacılarla lahanacılar artık o kadar ateşli bir taraftar kitlesinde oluyor ki 3. Selim döneminde Topkapı Sarayı'na anıt dikiliyor. Hala birisi duruyor. Bamyacı ve lahanacılar diye anıt var. Bir de bir şey daha çok ilgincime gider. Bu arada yağımızı erittikten sonra içine soğanımızı doğrayacağız. Ben bu ara soğanı da doğramış olayım. Vakitten kazanalım. Şöyle ince ince olacak. Sarayda buna <laughs> sıçan dişi diyorlar. Küçük soğana. Adı böyle yani. Saray böyle demiş. Evet. Soğanımızı doğradık. Bu kadar yetebilir. Biraz daha küçük de yapabiliriz. Bunu da doğrayalım. Kırmızı soğan sakın doğramayın. Evet. Yeter bu kadar diyelim. Evet, yağımız eridi. Şu sesi duymanız lazım. Soğuk yağ soğanı attı mı olmaz. Evet, soğanımız kavruluyorken Etimizi de alalım. Ve bamya ile ilgili o kadar anlatacak çok şey var ki. Osmanlı saray mutfağı bamyanın bir tabiriyle çok ama çok seviyor. Ve bizzat bamyacı başı tahsis ediyor. Bu nasıl oluyor? Bamyacıbaşı Sarayburnu'nda, Topkapı Sarayı'nın hemen aşağısında Bamyacıbaşı geliyor. O civar köylerdeki Esenler'de o zaman çok meşhur, işte bu bölge Silivri ve bütün civar köylerden gelen bamyalar küfelerle diziliyor. Ve bamyacıbaşı geliyor, bamyalara bakıyor. En iyi bamyaları saraya alıyor ve ondan sonra o bamyalar ahalinin alımına sunuluyor ve sarayda çok yapılan bir yemek. Şimdi kuzu etimizi atıyoruz. Burada şey çok önemli. Etin yağlı olması yemeği çok ama çok daha lezzetlendiriyor. Ve biraz etimizi pişmeye bırakıyoruz. Ve şimdi salçalarımızı atıyoruz. Ev yapımı acı biber salçamız, domates salçamız, limon tuzu veya limon, ama ben ikisini de kullanıyorum. Sizin arzunuza bağlı. Tabii orijinali şudur. Şimdi olmadığı için mevsiminde kullanmıyoruz. Orijinali bunun koruktur. Yani üzümün olmamışıdır. Onunla yaparsanız çok daha lezzetli ve güzel olur. Biraz da tuzumuzu atalım. Ben tuzda da Sivas tuzu veyahut da Çankırı tuzu kullanıyorum. Kaya tuzu. Yemekleri çok lezzetli hale getiriyor ve kavuruyoruz. Bu arada size çok ilginç bir bilgi vereyim. Ben Amasya'da bamya topladım. Sabahleyin çok erken saatte, çok küçük toplanıyor bunlar. Bamya hep Konya ile anılır biliyorsunuz. Konya'nın bamya çorbası çok meşhurdur ve hak ediyor. Ama Amasya'da bamya çorbası yok. Çok şaşırdım. Amasya'da toplanıyor, Konya'da pişiyor. Böyle dedim ben o zaman. Ve Amasya'da bamyanın diğer bir adı çeyrek altın. Ve salçamız kavruldu. O çiğliği gitti. Ve suyumuzu koyuyoruz.
Burada su ayarı çok önemli. Yemek yaptığımız suyunu az daha değişik ama bizim çorba geleneğimiz suludur. Biraz suyunu çok koyacağız ve ıslanmış bamyalarımız. Bunu ipiyle de pişiren var, biliyor musunuz? Ben ipiyle pişirdim, çok da <laughs> lezzetli oldu. Ve bamyalarımızı şu şekilde tenceremize koyuyoruz. Eğer bunu ıslatmasa idik böyle bu hale gelmiyordu. Sıcak su ile yapacağız. Ben bamya demiyorum buna. Amasyalıların dediği gibi çeyrek altın diyorum. Sordum ki, dedim niye buna çeyrek altın diyorsunuz siz Amasyalılar? Çok güzel bir şey dediler. Biz bunu dedi saklarız evlerimizin bir köşesinde. Ne zamanki ihtiyacımız olur, düğün olur, dernek olur, hemen satarız. Altın gibidir bu ve gerçekten de öyle ama toplanması çok ama çok meşakkatli bir şey. Benim de en sevdiğim yemeklerden biri. Bu kadar yeterli. Ve şimdi biraz kaynamaya bırakıyoruz çorbamızı. Harika. Ben buna un kullanmadım. Bazı çorbalara unu çok koyuyorlar. Yemek mi çorba mı karışıyor. Unsuz olmasını daha doğru buluyorum ben. Birçok çorbanın doğal haliyle. Çeyrek altın bamya çorbamız hazır. Afiyet olsun.